İlk olarak gideceğimiz yer, haber durağımız Erzincan. Erzincan'da yaşamış olduğumuz o maden felaketi. Burada bu bölgede umutlar zorlanıyor, gerginlik artıyor ve diyor ki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, orada çöken, işçilerin üzerine çöken toprağın miktarı dört yüz bin kamyon toprak, bu şekilde tarif ediyor, anlatıyor. Arama kurtarma ya da arama tarama çalışmaları devam ederken tekrar söyleyelim, umutlar zorlanıyor.
Eliyle o toprağı alsaydı o toprak şu an kaldırılmıştı. Vallahi kaldırılmıştı, billahi. Verilen rakamlara bakıldığı zaman o toprak eliyle alındığı zaman kaldırılmış.
Biz dokuz canın peşindeyiz. Oradaki dokuz can bizim. O dokuz can bizim. Daha halen arama, kurtarma çalışmaları namına hiçbir şey yok.
Erzincan İliç'teki altın madeninde meydana gelen facianın üçüncü günü arama kurtarma çalışmalarında kayıp dokuz işçiye ait tek bir ize bile rastlanmadı hala. Maden ocağının kapısında sevdiklerinden bir haber bekleyenler için her geçen saat umutlar azalıyor.
Bir kriz masası dahi oluşturulmadı, ailelere dahi haber verilmedi. Aileler televizyonlarda öğreniyor. Biz muhatap alacağım kimseyi muhatap alamadık.
Bize söylenen şu, vali televizyonda açıklama yaptı. Ben oturup televizyon mu izleyeceğim ya?
Binlerce kişi bölgedeki arama kurtarma faaliyetlerine destek veriyor.
üç yüz otuz dokuzu arama kurtarma personeli olmak üzere toplam sekiz yüz yirmi yedi personel görev yapıyor.
Burası halen çalışan bir yapı, yani heyelan e, tehlikesi halen devam ediyor. on milyon metreküplük bir toprak kütlesi. Elimizde bir imkan olsa ve bugün kaldırmaya kalksak en az dört yüz bin kamyona ihtiyacımız var.
Facianın artık üçüncü günü dokuz işçiden hala bir haber alınamadı. Arama çalışmaları devam ediliyor diyor ama ailelerdeki bekleyiş de artık yerini yavaş yavaş acıya bırakmaya başladı.
Ankara'dan drone gelecek diyor. Sanki Ankara şeyin, dünyanın
geliyor. Bu cihaz nereden geliyor? Yeni mi üretiliyor?
Dünyanın öteki ucundan mı gelecek sanki?
Umudumuzu
kaybetmeyiz. Biz hiçbir zaman umudumuzu kaybetmeyiz ama zamanla yaşıyoruz.
üç yüz dört yüz tane arkadaşımız gece gündüz şu an oradalar. Bütün AFAD ekipleri.
Ya oradalar da ne yapılıyor mesela? Biz onu öğrenmek istiyoruz. Oradalar bin kişi orada ama ne yapılıyor? İnanmak istiyoruz ya.
üç yüz metre kazdık, beş yüz metre ileri gittik.
Orada demir batırmayla bu derinlikte bir şey bulamaz.
Erzincan valisi bilgilendirme toplantısı yapacağını söyledi ancak aileler işletmeye geldiğinde valiyi karşılarında bulamadı. Endişe yerini öfkeye bıraktı.
Ailelerin yapmış olduğu, Vali Beyimiz buradalar. Yapmış olduğu bir şey var, lütfetsinler. Çayını kahvesini bıraksın. Saat dokuzda biz buradaysak o da burada olsun.
Aileler bir taraftan acılı, bir taraftan da yetkililere tepkililer. Kendilerine birkaç gündür bilgi verilmediğini söylüyorlar. Saat dokuzda da valiyle toplantı olacaktı ama vali toplantıya gelmeyince sinirler daha da gerildi.
Dün buraya gelmişim, adam bana şov yapma diyor ya. Benim canım gitmiş, şovu sen yapıyorsun sen.
Vali ailelerle görüştü. AFAD arama kurtarma çalışmalarını paylaştı ama henüz sonuç alınamadı. Facianın ardından gözaltı sayısı ise dokuza yükseldi. Gözaltına alınanlar arasında maden şirketinin Kanadalı yöneticisi de bulunuyor. Facianın yaşandığı bölgede heyelan tehlikesi devam ediyor.
İşletmeci şirketin e, yönetim düzeyinde özellikle bir zafiyeti içerisinde olduğunu görüyoruz. Çünkü hala e, söz konusu yabancı şirketin temsilcileri burada değiller. Bu tabii beraberinde bakmamız gereken bir e, konudur.
Temsilcileri yok. Kim bekliyorsunuz ki? Onlar meseleye böyle mi bakıyor? Bir Sözcü gazetesi gelsin mi? Yönetmenimizden Savaş Yıldız'dan rica edeyim. Sözcü gazetesinde zaten net bir şekilde özeti de çıkartılmış. Maden Türk, çalışan Türk, toprak Türk, hayatını kaybedenler Türk, gözaltına alınanlar Türk, kaymağını yiyenler, kaymağını yiyenler zaten yabancılar. Bir de Evrensel Gazetesi'ne bakalım. Evrensel Gazetesi'nde de vahşi madencilik nasıl yapılıyor, nasıl talan ediliyor ülkemiz onu gösteriyor. Haraç, mezat, memleket, Kütahya, Kaz Dağları, Ordu, Artvin, Muğla, Erzincan. Bakın Kütahya'da yüzde doksan iki olarak bir oran verilmiş. Kütahya'nın yüzde doksan ikisi madenlere ruhsatlandırıldı. Ruhsatlandırılmış alanın yüzde elli ikisi aktif durumda. yüzde kırkı ise ihale aşamasında. E giderler yakında bir ÇED olumlu raporu alırlar mı acaba Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan? Kaz Dağları dünyada oksijen anlamında en kıymetli yerlerden birisi. Bakın Kaz Dağları'na yüzde yetmiş dokuzluk bir ruhsatlandırma var Kaz Dağları'nda. İşte Kaz Dağları'nın yüzde yetmiş dokuzu madenlere ruhsatlandırıldı. Ruhsatlandırılmış alanın yüzde kırk biri aktif durumda. yüzde otuz sekizi ise ihale aşamasında. Diyoruz ki şimdi Enerji Bakanı'nın da e, ağzından duyuyoruz. Diyor ki kendisi e, şirketin yetkilileri nerede? Nerede şirketin yetkilileri? Verdiler parayı, kazıyorlar Türkiye'yi. Yıktılar Fatsa'yı öyle, memleketin pek çok yerini öyle. Yıktılar, mahvettiler ortalığı.